Hangi durumlarda işitme cihazı kullanılmaktadır?
İşitme kayıplarının pek çok sebebi olabilir. Çok çeşit işitme kaybı vardır. Biz normal şartlarda yüzde yirmiye kadar olan işitme kayıplarını normal olarak karşılıyoruz. Bir işitme kaybı olarak değerlendirmiyoruz. Fakat bunun üzerindeki işitme kayıplarında artık yavaş yavaş çevreyle olan ilişkilerimiz veyahut da kendimizin günlük hayattaki farkındalığımız ortaya çıkmaya başlıyor. Belli bir seviyenin üzerinde yüzde otuz otuz beşin üzerinde ise artık günlük hayatımızı ciddi anlamda etkileyecek belirtileri yaşamaya, insanlarla diyalog kurarken söylenenleri tekrarlamaya veyahut da yanlış anlamaya başlıyoruz. Onun için bu seviyelerden itibaren genellikle biz işitme cihazı kullanıma uygunsa eğer hastamız, yani ilaç tedavisiyle veyahut da başka türlü cerrahilerle düzelmeyecek, işitme sinirinin etkilendiği, kulağın anatomisinin buna göre artık değiştiği durumlarda işitme cihazıyla bu kaybın tekrar yerine konulmasını önerebiliyoruz. Tabii her işitme kaybı olan, bu seviyelerde işitme kaybı olan hastalarımız işitme cihazı için uygun olmayabiliyor. Burada işitme kaybının olması kadar hastanın algısının da çok bozulmamış olması, yani o işitme cihazının ona duyuracağı sesleri, kelimeleri algılayabilecek, anlayabilecek bir yapıya sahip olması gerekiyor. Bu da işitme kaybı olan hastalarımıza yaptırdığımız işitme testleriyle anlaşılabiliyor. Bu işitme testinin neticesinde belli bir seviyede işitme kaybımız varsa, yani tam sağırlık değilse veyahut da belli bir seviyeden daha iyi durumda değilse işitme cihazı önerebiliyoruz. Algımız da iyi ise bunu tek kulağım olacak, iki kulağım olacak. Bütün bu bilgileri biz hastamıza yaptığımız, yaptırdığımız işitme testleriyle anlayabiliyoruz. Burada tabii işitme cihazının gerekli olup olmaması gibi hangi işitme cihazının kullanılacağı da önemli. Çünkü işitme cihazları fonksiyonları açısından birbirine benzer olmakla birlikte artık son zamanlarda farklı özellikleri, mesela dışarıdan görünen kulak arkası cihazlar olduğu gibi kanal içine takılan cihazlar, dışarıdan görünmeyen cihazlar veyahut da ameliyatla yerleştirilen cihazlar da var. Bunun yanında doğumsal veyahut da sonrasında ortaya çıkan tam sağırlık durumlarında, tam işitme kayıplarında dahi hastalarımıza bir miktar işitmeyi sağlayabilecek ameliyatla yerleştirebildiğimiz implant tedavileri de son zamanlarda yine uygulanmaktadır. Kısacası hastamızın işitme cihazı için uygun bir aday olup olmadığı veyahut da bu kullanması gereken cihazın tipi, şekli ile ilgili olarak yapılan işitme testleri ve hastamızın muayenesine bakarak bir karara varmaktayız.